Merhaba, Nurşenin Mutfağı'na kanalına hoş geldiniz. Bugün bu güzel çiçeklerle size açılış yapmak istedim. Çiçeklerim hepsi gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. Evet, kaktüs çiçeklerimiz de çok güzel. Bugün nefis bir limonlu kekle geldim. İnşallah videomu izlersiniz. Bol beğeniyle yorum atarsınız. Abonelikler ücretsiz arkadaşlar. Videolarıma destek verirseniz belki keşfete düşer. Videolarımın desteğinize ihtiyacı var. Hadi kekimizin yapılışına geçelim. Kekimiz için üç adet yumurta kullanıyoruz oda sıcaklığında. iki bardak toz şeker kullanıyoruz. Benim bardağım yüz elli milimlik, kek kalıbıma göre ayarladım. Mikserimizi çalıştırıyoruz ki yumurtamızla şekerimizin iyice köpürüp de beyazlaması lazım. Evet, bu kadar yeterli. Bir bardak oda sıcaklığında yoğurt. Bir bardak sıvı yağ. Bir adet limon suyu. iki adet limon kabuğu rendesi. Tekrar çırpıyoruz. Kızım makineyi bana hediye aldı. Sağ olsun, makine daha alıştıra, alışamadım. Bir tarafta unu eklerken bir tarafta da uçuyormuş. iki bardak un, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya kullandım. Evet, bu kadar yeterli. Kek kalıbımıza döküyoruz. Kek kremam gerçekten çok güzel olmuş. Fırınımı yüz yetmiş derece otuz dakikaya kurdum. Daha önce ısıtılmış fırına sürüyorum. Burada da kameraya göstermiş ama tam gösterememişim maalesef. Sosu için üç yemek kaşığı pudra şekeri önce kullandım. Bir adet de limon suyu. Ama pudra şekeri az geldi. iki yemek kaşığı daha kullandım. Evet, videoda gösterdiğim gibi. Tekrar karıştırıyoruz. Bu kadar yeterli. Kekimizi fırında aldı. Gerçekten çok güzel kabarmış gördüğünüz gibi. Biraz sıcaklığı geçsin, kek kalıbımızdan çıkaracağız. Evet, kekimizi sunum tabağına aldı. Üzerine sosunu döküyoruz. Kekimi sunuma alırken videoyu açmayı unutmuşum. Kusura bakmayın.